Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün aralarında asal olma konusuna devam edeceğiz. Herhangi iki doğal sayının birden başka böleni yoksa bu sayılara aralarında asal sayılar denir. Ne demek istiyor bu madde? İki doğal sayımız var. Birden başka böleni yoktur diyor. Mesela 2 ile 3 sayılarını alırsak 2'nin içerisinde hangi çarpanlar var? Bir 1 var, bir de 2 var değil mi? Başka bir çarpanı var mı bunun? Yok. 3'ün içerisine bakalım. Bir 1 var, bir 3 var değil mi? Birden başka ortak bir çarpanları var mı bunların? Yok. Demek ki ben 2 ile 3'e aralarında asal diyeceğim bu maddeye göre. Peki 2 ile 4'e bakalım. 2 ile 4'e bakalım. 2'nin içerisinde kim var demiştik? 1 var, 2 var demiştik. Peki 4'ün içerisinde kim var? 1 var, 2 var, 4 var değil mi? 2 ortak mı? Ortak. Demek ki 2 ile 4 aralarında asal değil. Devam edelim. 1 ile bütün doğal sayılar aralarında asaldır. Şimdi mesela 1 ile 36'ya bakalım. 36'nın içerisinde bir sürü sayı var ortak değil mi? Ama 1'in içerisinde sadece ve sadece 1 var. Biz ne demiştik? Birden başka böleni yoksa sadece ortak kim? 1. O zaman bu 1 ile 36 aralarında asal mı? Evet. İkinci madde diyor ki yani 1 ile ya hangi sayı aralarında asallığı soruluyorsa kesinlikle aralarında asal diyeceğiz. Devam edelim. Ardışık doğal sayılar ve ardışık tek sayılar. Ardışık tek sayılar aralarında asaldır. Şimdi ardışık doğal sayılar kim? Mesela 3, 4, 4, 5 ya da 37, 38. Bunlar hep ardışık değil mi? Bir sıra gidiyorlar hep. Bunlar diyor aralarında asal diyor. Her zaman. Hiçbir şekilde değişmiyor bu. 3 ile 4'e baktığın zaman aralarında ortak bir çarpan yok. 4 ile 5'e bak, aralarında ortak bir çarpan yok. Ya da diyor ki ardışık tek sayılar. Mesela tek sayılar kim? 1, 3, 5, 7, 9. Bunlar hep tek sayı. 7 ile 9 ardışık tek sayılar. 37 ile 39 ardışık tek sayılar. Bunlara da ne diyor? Aralarında asal sayılar diyor. Üçüncü maddemizde bunu söylüyor bize. Devam edelim. Aralarında asal olması için sayıların asal sayı olması zorunlu değildir diyor. Şimdi asal sayılar kimlerdi? 2, 3, 5, 7, ondan sonra 11, 13. Bunlar hep asaldı değil mi? Şimdi 2 ile 3 aralarında asal, 3 ile 5 aralarında asal, 5 ile 7 aralarında asal. Ama aralarında asal olmasına gerek yok diyor. Yani 4 ile 5'e bakarsanız 4'ün içerisinde 5 çarpanı var mı? Yok. 5'in içerisinde herhangi bir 4 çarpanı ya da 2 çarpanı var mı? Yok. Demek ki bunlar da aralarında asal. O zaman asal sayı olmak zorunda değiller. İlla asallık, sayılarda asallık olması bizim aralarında asal olması kriterini sağlayacak değil. Orada dikkat edeceğiz. Tek tek bakacağız. Peki örneklere bakalım. Hangileri aralarında asaldır demiş.
6 ile 11'e baktığım zaman 6'nın çarpanlarında kim var? Bakalım tek tek. 1, 6, 2, 3. Tekrar 3, 2'ye geliyor değil mi? 11'de kim var? 1, 11. Başka var mı? Yok. 1 dışında ortak kim var? Kimse yok. Demek ki aralarında asal. 7 ile 21'e bakalım. 7'nin içerisinde 1, 7 var. Sonra tekrardan 7, 1'e dönüyor. 21'e bakalım. 1, 21, 2 yok. 3'e var. 3, 7. Başka var mı? 7, 3'e dönüyor tekrardan. Bak ikisinde de 7 çarpanı var dikkat edersen. O zaman bu aralarında asal değil. 6 ile 25'e bakalım. 1, 6, 2, 3. Başka var mı? Yok. 1, 25. 25'e bakıyoruz. 2 yok, 3 yok, 4 yok, 5, 5. Peki 5 çarpanı ya da 25 çarpanı burada var mı? Yok. 2, 3, 6'dan burada var mı? Yok. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Aralarında asal değil. Peki 4, 5. Dikkat edersen tek tek çarpanlarına bakalım. 1, 4, 2, 2, 1, 5. Tekrar 5, 1'e dönüyor. Aralarında ortak bir şey var mı? Yok. Dikkat edersen biz burada ne demiştik 3. maddede? Ardışık doğal sayılar ve ardışık tek sayılar aralarında asaldır demek. Bu ardışık sayı değil mi? Ardışık. O zaman direkt aralarında asal diyebilirim ben buna. Tamam. Burada 1 çarpanı sadece 1 var. 1 12'de 1 12 var. 2 6 var. Ondan sonra 3 4 var. Sonra tekrar 4 3'e dönüyor. Hiçbirinde bir dışında ortak bir şey var mı? Yok. O zaman biz bunu aralarında asal diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Ya da bizim ikinci maddemiz 1 ile bütün doğal sayılar aralarında asaldı. O zaman 1 12'yi gördüğün zaman zaten 1'i gördüğün zaman direkt biz onu aralarında asal diyebiliriz. 1 37 aralarında asal. Bitti. Bu kadar. 27 29. Hiç düşünmemize gerek yok. Ardışık tek sayılar değil mi bunlar? Biri 27, arada bir 28 var. Bu çift. Ondan sonra kim geliyor? Diğer tek olan 29 geliyor. Ardışık tek sayılar bunlar. Tek doğal sayılar. O zaman biz bunlara ne diyeceğiz direkt? Aralarında asal. 67 69. Ardışık tek sayılar. O zaman aralarında asal. Bitti. Sorularımıza geçelim. X ile Y aralarında asaldır demiş. X bölü Y 36 bölü 48 olduğuna göre X artı Y kaçtır demiş. Şimdi X'e 36, Y'ye 48 diyebilir miyim ben? Diyemem değil mi? Çünkü aralarında asal diyor bana. O zaman X bölü Y eşittir 36 bölü 48'e uygun sayılar bulayım. Mesela dedim ki her tarafı 2'ye böleyim ben. 36'yı 2'ye bölersek 18, 48'i 2'ye bölersek 24. 18 ile 24 içerisinde 2 çarpanı hala devam ediyor değil mi? O zaman bunlar gene aralarında asal değil. 2'ye bölelim o zaman bunları bir daha. 18'i 2'ye böl 9. 24'ü 2'ye böl 12. Şimdi bunda 2 çarpanı yok. Bunda da 2 çarpanı var ama aralarında asallık var mı? Yok. Neden? Çünkü içlerindeki bir çarpan hala bunların ikisinde de var. Kim o? 3. 9'u 3'e böldüğün zaman kaç çıkar? Kaç kere var? 3, 6, 9. 3 kere var.
12'nin içerisinde kaç tane 3 var? 4 kere var. Dikkat edersen bu saatten sonra herhangi ortak çarpan var mı aralarında? 3'ün içerisinde kim var? Sadece 1 3 var. 4'ün içerisinde 1, 2, 4 var. Aralarında ortak bir şey var mı? 1 dışında. Yok. Aralarında asal mı? Evet. O zaman x değerim neymiş? 3'müş. Y değerim neymiş? 4'müş. Bu kadar. X artı y'yi soruyor bana. 3 artı 4 ne olacak? 7 cevabımız. Bu kadar. Aralarında asal dediği için 36 bölü 48'i sağlayan asallığa kadar gittik. Peki aynı soru tarzı burada da var. X artı 5 ile y artı 6 aralarında asaldır demiş. Burada kimin aralarında asal olduğunu bilmemiz lazım. X artı 5 ile y artı 6 aralarında asal. Peki aynı soru tarzı gene var. Biz bunlara uygun bir asallık bulalım. 48 bölü 32. İkisinde de ortak kim var mesela? Düşünelim. Her ikisinde de 16 var mı? Var. 16'yı 48'e böldüğüm zaman 16, 32, 48. 3 kere var değil mi? 16'ya böldüğüm zaman her iki tarafı. 48'e böldüm 3. 16'yı 32'ye böldüm. Kaç kere var? 16, 32, 2 kere var. Direkt dikkat ettiğin zaman 3 bölü 2 kesrini verdim bana. Verdi. Demek ki benim x artı 5 dediğim kaçmış? 3. Y artı 6 dediğim kaçmış? 2. Aslında soru bitti. Soru benden ne istiyor? X artı y'yi. Buradan x ile kimi toplar? X ile 5'i toplarsan 3 oluyormuş. X ne olur o zaman? X eşittir eksi 2. Eksi 2 ile 5 toplarsan artı 3 olur. Peki y ile 6 eklediğin zaman 2 çıkıyormuş. O zaman y ne olur? Eksi 4. Hangi sayıya 6 eklersen 2 olur diye. Eksi 4 tabii ki de. Eksi 4'e 6 artı eklediğin zaman 2 cevabına ulaşırız. X artı y'nin cevabını istiyor. Eksi 2 artı eksi 4. Şöyle yapalım. Eksi 4. Ne çıkacak cevap buradan? Eksi 2, eksi 4 daha. 2 lira borcum var. 4 lira daha borcum oldu. 6 lira borcum var. Eksi 6. Devam edelim. 34 ile 1A sayısı aralarında asaldır. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi aralarında asalsa ikisinde de ortak çarpan yok. Bir dışında. 34 çift bir sayı mı? Çift bir sayı. O zaman 2 çarpanı burada varsa burada olabilir mi? Olamaz. 2 çarpanı burada olamaz. Demek ki ben 10, 12, 14, 16, 18 yani dikkat edersen çift sayıların hiçbirini alamam. O zaman direkt düşüneceğim şeyler tek sayılar. 13, 15, 17, 19. Bunları düşüneceğim. Peki 34'ün içerisinde başka ne var? Hepsini bir bulalım mı? 1, 34, 2, 17. Başka bir şey var mı? Düşünelim. Yok. Bu kadar. Peki 34'ün içerisinde başka kim vardı? 17 var. 17 burada var mı? Var. O zaman bunu da alamam ben. Onun dışındaki diğer sayılarda bunlardan herhangi biri var mı? Yok. Zaten olanı da sildik. Olanları sildik tek tek. Geriye kalanlar A'ya hangi değerler oluyormuş? A için 1 oluyor, 3 oluyor, 5 oluyor, 9 oluyor. Bunların hepsini topladığın zaman 9 1 daha 10. 3 5 daha 8. 18 daha, hepsini topladığın zaman cevabımız 18 çıkıyor. A'nın alabileceği değerler toplamı diyor. M ve N aralarında asal iki doğal sayıdır diyor. EBOB MN artı ekok MN eşittir 64 ve M7 ise diyor. N eşittir soru işareti diyor. Şimdi M ve N aralarında asal iki doğal sayı ise şöyle düşünelim. M7 değerini bize vermiş. Aralarında asallığı da belirtmiş bize. Aralarında asallık dikkat edeceğiz burada. EBOB MN'nin değeri ne olabilir? Düşündüğümüz zaman ikisine de ortak bir çarpan değil mi? EBOB. Ama diyor ki aralarında asal diyor. Bir dışında herhangi bir çarpanları olamaz değil mi? Yani sen n'yi eğer ki 7 dersen EBOB 7 olur. Ama aralarında asallık bozulur. EBOB'a 14 dersin. N'ye 14 dersin. İkisinde de 7 çarpan olur. 21 dersin, ikisinde de 7 çarpan olur. EBOB ona göre değişir ama aralarında asallık kalkar. Demek ki n'nin içerisinde 7 çarpanı yok. N'nin içerisinde ortak bir şey olmadığına göre EBOB ne olabilir yalnızca? 1. Başka bir değer olamaz. Çünkü n'nin içerisinde m ile aynı olan bir çarpanımız yok bizim. Peki ekok mn ne olabilir? Şimdi EBOB mn 1 ise 1 artı ekok mn eşittir 64. Her iki taraftan biri çıkartırsak ekok mn eşittir 63. Yani bu mantığı güzel anlamamız lazım. Dedik ki n'nin içerisinde m ile ortak bir çarpan yok. O halde EBOB 1'dir dedik. Zaten ortak bir çarpan olsaydı EBOB ona göre değişirdi. Ama ortak bir çarpan olduğu zaman aralarında asallık bozuluyor. Aralarında asalsa ortak hiçbir çarpan olmayacak bir dışında. O halde ekok mn 63'tür. Ekok neydi? Tüm çarpanları da değil mi? Tüm çarpanlar. Ekok mn direkt iki tane m ile n'nin çarpımı olmaz mı? Yani ne demek istiyorum? M'nin biz ne olduğunu biliyoruz? 7 olduğunu biliyoruz. 7 ile ben hangi sayıyı çarparsam 63 olur. 63 dediğin sayı ne? 7 kere 9 değil mi? Evet, 7 kere 9. X o zaman ne olurmuş? 9 olurmuş. Yani n'ye biz ne dedik? 9 dedik. Peki biz bu çağrışımı nasıl yaptık? Bir daha bir bakalım oraya. Dedik ki ekok mn 63 ise ve bize m'yi 7 olarak verdiyse ben 7 ile hangi sayıyı çarparsam 63 yapar sorusunu sordum kendime. Neden böyle bir soruya gittim? Eğer ekoktaki n değeri 7'nin içerisinde bulunsaydı, yani 7'yi çarpan olarak bulundursaydı en kötü 63 olacaktı. Evet, ekok gene doğru 63'ü verecekti. Fakat EBOB'un farklı olacaktı. Ve soru kökündeki aralarındaki asal kökü değişecekti. O yüzden dikkat etmemiz lazım bu noktaya. M ile N'nin aralarında asallığı. Sorun aslında dikkat edilmesi gereken yeri burası. Aralarında asallığı dikkat edeceğiz.
Sonra EBOB ve EKOK genel özelliklerine gelelim. Herhangi iki doğal sayının ekoku ile EBOB'unun çarpımı bu sayıların çarpımına eşittir. Yani bize 12 ile 15'in EBOB'unu vermiş. 12 ile 15'in ekokunu çarpmış. 12 ile 15'in çarpımına eşit midir diye bir soru sormuş bize. Bakalım 12 ile 15'i tek tek yapalım. İşte formülümüz bu. Evet ama sağlayalım bir bakalım gerçekten tutuyor mu? EBOB'u bir bulalım. 3'e bölelim her iki tarafı. 5, 4, 2'ye böldük 2, 5, 2'ye böldük 1, 5, 5'e böldüm 1. Ortak olarak bölünenler kimler? Birer tane 3 var. Başka var mı? Yok. Demek ki EBOB'u neymiş? 3. Peki ekoku ne? Hepsinin çarpımı değil miydi? Evet. 2 kere 2 4. 4 kere 5 20. 20 çarpı 3 60. Burası ne oldu? 60. 3 ile 60'ı çarparsam ne olur? 180 yapar. Peki 12 ile 15'in çarpımı kaç yapar? Gerçekten de bize 180'i verirse evet formül her zaman geçerli. 5 kere 2 10. Elde var 1. 5, 6, 2, 1. Topla 180. Gerçekten de verdi. Demek ki bize EBOB MN yani herhangi iki doğal sayının ekoku ile çarpımını istiyorsa direkt bu sayıları çarpıp geçebilirmişiz. Diğer bir maddemiz, iki doğal sayıdan biri diğerinin tam katı ise iki doğal sayının EBOB'u küçük sayıya, ekoku büyük sayıya eşittir. Ne demek istiyor? Bakalım örnekte. 6 ile 12'nin bir EBOB'unu bulalım biz. 2'ye böldüm 3, 6. 3'e böldüm 1, 2. 2'ye böldüm 1. Ortak olanları yıldızladım. Ortak olmayanı almadım. EBOB'um ne o zaman benim? 3 kere 2 6. Ekokum ne? Hepsinin tamamı değil mi? 2 kere 3 6. 2 ile çarptım bir de 12. Şimdi dikkat edersek 6 12. 12 6'nın bir katı değil mi? Evet. 6 12 kaç katı? 2 katı değil mi? Katına çıkabiliyor. Katına çıkıyorsa yani tam katı ise bu tarz sorularda direkt EBOB'unu küçük olanı, ekoku büyük olanı olarak alabilirmişiz. Aynısını bu soruda yapalım. 8'e 24'e yapalım. 2'ye böldük 12, 4. 2'ye böldük 6, 2. 2'ye böldük 3, 1. 3'e böldük 1. Ortakları yıldızladım. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. 8'i yazdık. 8 kere 3 24. Ekoka yazdık. Şimdi EBOB'a dikkat edersen küçük olan sayı. Ekoka dikkat edersen büyük olan sayı. Bu kadar. Devam edelim. Aralarında asal iki doğal sayının EBOB'u 1'dir. Aralarında asal iki doğal sayının ekoku sayıların çarpımlarına eşittir diyor. Şimdi bununla ilgili bir soru çözdük. Direkt son soruydu hatta. Şurada. Bunu yapalım. En son buna tekrardan bir bakalım. Kısa yoldan nasıl yapılıyormuş. <clears throat> Aralarında asal iki doğal sayının EBOB'u 1'dir dedik. Bakalım tek tek yapalım. 5, 12. Ortak bir çarpanı var mı? 2, 3, yok. Direkt 5'i bölüyorum o zaman. 1, 12. Artık bunu direkt 12'ye bölebilirim. Çünkü sadece bu bölünecek zaten. Ortak var mı hiçbir şekilde? Yok. EBOB o zaman direkt ne? 1. Ekok ne? Ekok da ikisinin çarpımı değil miydi? 5, 5 çarpı 12 60. Direkt bu kadar. Bitti. 5 kere 12 ne? 60. Direkt zaten sayıların çarpımı da ekoku verecekmiş. Az önceki sorumuza bakalım. Bize MN aralarında asal iki doğal sayı demişti. Evet. Şartımız 1 sağlanıyor. EBOB MN ne olur dedik. Şimdi aralarında asalsa EBOB direkt ne? 1. Ekok direkt ne? Sayıların çarpımı. Biri bu. Diğeri kim olur? Değil mi? Diğeri kim olursa cevabım 64 olur. Direkt buradan da 9'u düşünebilirsin. 9 kere 7 63. Bir daha 64. Son sorumuz. A ile B aralarında asal olduğuna göre ekok AB 30. Şimdi aralarında asal dediğine göre EBOB'u zaten ne olacak bunların? 1. Çarpımları ne olacak? Sayıların kendisi. A çarpı B kimi verecek bana? Aralarında asalsa. 30 aslında bu kadar. A artı B en az kaçtır demiş. Şimdi 1 30 olabilir mi? Olabilir, aralarında asal sonuçta. 2 15 olabilir mi? Olabilir. Bu da aralarında asal. 3 10 aralarında asal mı? Evet, aralarında asal. 4 var mı? 5 var mı? 5, 6. Evet, bu da var. Aralarında asal mı? Aralarında asal. Başka var mı? Tekrar 6 5'e gidiyor değil mi? Hepsini bir toplayalım. Çünkü bizden en azı istiyor. 1 ile 30 topla 31. 2 ile 15 topla 17. 3 ile 10'u topla 13. 5 ile 6'yı topla 11. Bizden A artı B'nin en az değerini istiyor. O zaman kim olacakmış cevap? 11. En az kaçları diyor. Evet, cevap 11.